Merhaba el örgü severler. Bugün sizlere ekranda görmüş olduğunuz bu rengarenk kare şekilde olan battaniyenin nasıl yapıldığını anlatacağım. İnternette kirpik model olarak da geçen bu modeli ben gördüğünüz gibi elimde kalmış ipleri değerlendirmek için de bu şekilde kombinledim. Sizler de bu modeli yapmak isterseniz dilerseniz anlatıma geçebiliriz. Çalışmamıza ana rengimiz olan beyazla başlayacağız. Tığımız da 3 milim tulip tığına. İlk önce her zaman olduğu gibi ben sihirli halkayla başlıyorum. Onu da bu şekilde yapıyorum. Bu oluşturduğum halkanın içerisinden de böyle bir ilmek aldım. Ve 3 zincir çekiyorum. Şimdi burada bu halkamızı tutarak bir tane üçlü trabzan uygulayacağım. Şimdi 3 zincir çekeceğim. Tekrar aynı noktaya batıyorum. Bu birliklerimizin arasına 2 zincir çekeceğiz. Şimdi tekrar 3 zincir. Şimdi 2 zincir. Tekrar 3 zincir. 2 zincir. Şimdi bunları buraya bağlayacağız. O yüzden 3 zincir çekeceğim. Ve ilk yapmış olduğum trabzanın başına batıp bunu buraya kilitliyorum. Bakın ilk kısmı bu şekilde tamamlamış olduk. Şimdi rengimize geçeceğiz. Ben pembeyle devam edeyim. Böyle ipimizi aldık. Tığımıza doladık. Bu görmüş olduğunuz yuvaya batıyorum. Ve bu şekilde buraya dolduracağım. 7 tane dolduracağız. Üçlü trabzan olarak. 5 oldu. 6, 7. Şimdi bu ikişer tane zincir çektiğimiz yerlere üstüne almadan sık iğne yapar gibi battık. Şimdi bu 3 zincir çektiğimiz bölüme yine bu dolgulu kısmı uyguluyorum.
Yani bunlar bizim modelimizin kirpikleri oluyor. 4 oldu. 5, 6, 7. Yine bu noktaya sık iğne olarak batıyoruz. Yine diğer yuvaya geçtim. Üçüncü yuvadayız. Bir kere de dolayıp 3 seferde çekiyorum. Daha iri olmasını istediğim için 3 seferde çıkartıyorum. Ama eliniz alışıksa 2 seferde de çıkartabilirsiniz. Burayı yine sabitledim ve diğer yuvama geçip son bölümü de dolduruyorum. 6 ve 7. Yine bunu şu kısma sabitleyeceğiz. Buraya battım ve çektim. Şimdi tekrar beyaz rengimize geçiyoruz. Evet, bir üst sıraya çıktık ve 7 zincir çekiyoruz beyaz ipimizle. Ve böyle bir tık geriye batarak buraya sabitliyoruz. Şimdi bir tane daha buraya yapmam lazım. Köşe oluşturacağım çünkü. 3 zincir çektim. Tekrar aynı noktaya battım. Bunun devamını bu taraftan gelirken devam edeceğiz. 6 zincir çekiyorum. Tığımı doladım. Bir tane böyle üçlü trabzan yaptık. 3 zincir çekiyorum. Şimdi 2 zincir. Tekrar 3 zincir. Böyle iki tane üçlü olarak bu dolguları yapacağımız bölümü yapabilmemiz için bir köşemizi oluşturmuş olduk. Şöyle göstereyim.
Gördüğünüz gibi. Şimdi şöyle yapsam daha mı belli olacak bilemiyorum ama beyaz olduğu için görünmüyor. 3, 4, 5, 6, 7. Tekrar doladım. Yuvama batıyorum. 3 zincir çekiyorum. Şimdi 2 zincir. Tekrar 3. Ve bu köşeyi de bu şekilde oluşturduk. 6 zincirle diğer köşeye doğru geçiyorum. 3 zincir çektik. 2 zincir. Tekrar 3. Dördüncü köşemiz de tamam. Şimdi 6 zincir. Karşıdaki son yuvaya batıyorum. Buradaki bölüm yarım kalmıştı. Onu dolduracağız. 3 zincir çektik ve buraya batıp böyle kaydırma zinciriyle çektim. Şimdi artık farklı bir renkle buraları doldurmaya başlayacağız. Bunun için de ben böyle lilalı bir ton seçtim. Bir zincir çektim. Ve o ipimi de örerken arkadan böyle yürüteceğim. Beyazı arka taraftan devam edeceğiz çünkü. Bu şekilde yaparsanız daha sonra iplikleri tek tek çekmek durumunda kalmazsınız. Evet, 7 tane doldurdum. Bundan sonra yapacağımız kısım da burada tam ilmeklerimizin ortasındaki 4. ilmeğe batarak sık iğne olarak bu beyazlı kısmı da araya alarak birleştirmek. Tekrar doladım ve burayı dolduruyorum. Köşelerimiz artık ikişerli olarak artacak. Buraya sık iğne gibi batıyorum yine böyle.
Şimdi yine dördüncü ilmeğime batıp bu kısmı birleştiriyorum. Diğer köşelere de aynı işlemi uygulayacağım. Hepsini tek tek bu şekilde dolduracağım. Evet, köşeye geldik ve buraya kilitliyorum. Beyaz ipimize geçiyoruz. Tığa doladım. Geriye batarak üçlü trabzan yaptık. Karşıya geçiyorum şimdi. Bundan sonra köşelerimiz artık hep bu şekilde devam edecek ve aralarda da yine böyle yuvalarımız oluşacak. Buralara böyle üçer tane zincir çekeceğim. Çünkü bu doldurduğumuz kısımlar üçerli olarak devam ediyor. 6 zincir çektik, yine karşıya geçiyoruz. 3 zincir çekiyorum. Battık. 2 zincir çekiyoruz. Tekrar aynı noktaya battık. 3 zincir. Yine aynı noktaya battım ve ikinci köşeyi oluşturduk. 6 zincir. Bu ortadaki bölüme ulaştık. 3 zincir. Tekrar yine 6 zincirle bu köşeleri oluşturup buralardan yine bu yanlardaki V'leri oluşturup devam edeceğiz. Daha sonrasında zaten tekrar modelimiz köşelerden ikişer tane artarak ve aralardaki bu birli olan dilimlerimiz 2, 3, 4, 5 olarak devam edecek. Bu sizin istediğiniz büyüklüğe gelene kadar. İsterseniz kırlent yapacaksınız, kırlent boyutunda, battaniye yapacaksınız da battaniye boyutunda bu modelimizi büyütmeniz mümkün. Elinizde kalmış iplikleri de değerlendirmeniz için de güzel bir fırsat. İsterseniz kenarında küçük bir oya yapıp bitirebilirsiniz. Dilerseniz bu şekilde de bırakabilirsiniz. Modelimiz bu kadar. Gördüğünüz gibi bir zincirli kısımdan ve bir de dolgulu kısımdan oluşuyor. Çok da kolay ve çok da şık duran bir model. Deneyecek olan bütün arkadaşlarıma da kolaylıklar diliyorum. Hoşçakalın, sevgiyle kalın.